Yağmurda banyo keyfi mükemmel. Yavrularımı da çıkardım. Dün banyo verdim. Ama sanki hiç banyo yapmamış gibi. Yağmuru gördüm mü serildiler böyle. İnşallah araba geçmez. Rahat rahat çimsinler. Gel gel. Gel kırçıl da. Karagüllüyü de serbest bıraktım. İki tur attı geldi. Yağmura yakalandı ama kaçmadı en azından. Böylece o da alışmış oldu. Oo, madeni buldular. Hey. Şapşikler. Bunlar da burada toprak yiyor, kum yiyor. İnşallah yavrularım hasta olmaz. Toplanma kampı oldu. Toplan, toplanın, toplanın. Hey, nereye gidiyorsun?
Bir leğen su koy onlara yıkansınlar. Bak nerede yıkanıyorlar.
Çok bilmiş bir kişinin geçmesine ah, ay, ne diyeyim. Sanki ben bilmiyorum leğende su koymaya. Onlar doğal yıkanmak istiyorlar şu an. Dün verdim zaten banyolarını. Yağmur hızını kesti. İnşallah yukarı çıkmazlar, uçmazlar. Islak ıslak bir de onları bekleyemem. Gelmezler.